Gurur? Ne yapıyorsun burada?
Hiç etrafı kontrol ettim de öyle bir. Hazırlık falan yaptım. Ecevit'te durum ne?
Kuzey'i aradım, yolladım, getirecek Ecevit'i birazdan. Sevgilim bak her dediğini yaptım senin. Şimdi sen anlat, ne yapacağız biz Ecevit'e?
Otur. Bilal gelecek birazdan.
Bilal mi? Ne işi var onun burada?
Ahu yolladı.
Niye?
Çünkü biliyor senin Bilal'i Naim'e gönderdiğini. Ecevit'i buraya getireceğini de biliyor. Ecevit'i yok edecek bir planın içinde olduğunu da.
Nereden biliyor?
Ben söyledim.
Ne yaptın?
Formalite bir kağıt uydurdum. Seni Naim'i ziyaret etmiş gibi gösterdim, Ahu'ya verdim.
Gurur.
Senden şüphelenmeye yer arıyor zaten. Bilal'e gittiğini de gördü. Yazlı da öğrendi bu arada.
Niye?
Bitmedi, dinle. Ahu daha önceden Metin'in annesine gitmişti. Yine gitti. Ama Selma Hanım adresi vermedi. Ben de o vermiş gibi bir çocukla yollattım. O da Bilal'e verdi. Bilal de dayanamadı. Artık yolda gelir şimdi.
Ne yapacak bana? Gurur sen ne yapıyorsun bana? Niye?
Hala aşık olduğum kadın mısın? Onu görmeye çalışıyorum. Unuttun mu? Benim kadar zalim bir kadın.
Acı çektirmeyi seviyorsun yani başkalarına.
Aynen öyle.
Ben de.
Benim kadar zalim bir kadın.
Öldürmeyeceksin değil mi beni?
<laughs> Yok, öldürmeyeceğim. Başka bir şey teklif edeceğim. Var mısın? El ele verip beraber bir zalimlik yapmaya. Bakalım ne kadar benziyorsun bana.
Biri var. Ona yaparsak seni bile geçerim. Kocamın yasını bile tutamadım onun yüzünden. Ne diyorsun?
Adresi ver.
İyi günler. Komiser Gurur Kutay. Biraz konuşabilir miyiz? Selma Hanım, size bir haberim olacak ama lütfen sakin olun. Oğlunuz yaşıyor olabilir.
Ne?
Sakin lütfen. Bir ihtimal daha. Size söylemeyecektik ama maalesef mecbur kaldık.
Doğru mu? Allah aşkına. Metin'im yaşıyor mu?
En son size ait bir evde görülmüş Kumburgaz'da. Ama araştırıyorlar hala. Ben tesadüf bu, belki giderseniz falan diye geldim. Sakın gitmeyin. Bu gece operasyon var. Ben haberdar edeceğim sizi. Siz benden haber bekleyin.
Teşekkür ederim çocuğum. Çok teşekkür ederim. Allah'ım sana çok şükür.
Seni seviyorum Nur. Seni seviyorum. Senin için döndüm.
Oğlum Metin'im. Ne olur Allah'ım gerçek olsun ne olur.
Bak bir daha hiç bırakmayacağım seni Nur. Hiç ayrılmayacağız. Geldim. Hep yanındayım artık. Hiçbir yere gitmem. Hiçbir yere gitmem.
Çok özledim seni, çok korktum. Gitme bir daha.
Oğlum. Metin.
Selma Hanım, size bir haberim var. Oğlunuz Metin. İşte şimdi öldü. Ve ben bu adama aşık oldum. Biliyorum olmaz dedik. Ama ben sana aşık oldum.
Ben de sana.
Hayaline sığar sanırsın. Kalleşliğin her türlüsü. Bir yerde haklısın. Çünkü akla hayale sığmayan kalleşlik değil, vicdansızlıktır.
Nasıl sattın sen beni? Gurur niye?
Haklısın. Benim vicdanım sızlıyor Bilal için. Ama asıl soru şu. Seninki sızlıyor mu Ecevit için?
Sızlamıyor. Ben her şeyi senin için yapıyorum.
O zaman gene yapacaksın. Tahrik et. Öyle bir kızdır ki onu sana bir şey yapmasını sağla.
Sen hiç mi korkmuyorsun bana bir şey olacak diye?
Korkuyorum Nisan. Ama bir şey oldu zaten. Başardılar biliyor musun? Şu kalbim öyle acıyor ki. Sen acıttın.
Özür dilerim. Ha, tamam. Ne istersen yapacağım. Özür dilerim.
Zamanlamayı ayarla. Ecevit görsün Bilal'e ne yaptı.
O zaman güvenecek misin bana? Affedecek misin beni Gurur?